Hayırlı akşamlar.
Helal hocam.
Hayırlı akşamlar efendim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 3 Alpler olarak biz YouTube'a girmeye karar verdik. Yavuz Alp'in kanalından bu videoları paylaşacağız.
Tabii ki görürseniz.
Evet, beğenmeyi de unutmayın.
Gör.
Bu da bizim küçük küçük Alp'imiz. En küçük Alp'imiz Yağız Alp. Eline de bir alet aldı. Tamir yapmaya çalışıyor.
Dur onu alalım Yağız.
Daha doğrusu abisini korkutmaya, abisini böyle gıdıklamaya çalışıyor bununla.
Bucu bucu bucu.
Evet.
Elimi ver.
Yavuz Alp, anlat, takipçilerine ne demek istiyorsun?
Nasıl bir zaman geçiriyorsunuz tatilde?
Saat tatil.
Yani 15 tatilde ne kadar güzel şeyler geçirdiniz onu sorayım. Yani böyle nerelere gittiniz? Ben mesela anneannemlere gittim tatilde.
Anneannenler nerede oturuyor bu arada?
Bursa'da oturuyor.
Anne tatil gitti ben.
Tatilde gittik, Osman Gazi'de oturuyorlar. Kardeşim anneannemlerde kalıyordu. Yani bizim bakıcımız yoktu. Kardeşim daha okula başlamadı. Biz annemle okula gittiğimiz için kardeşime birisi bakmak zorundaydı ama babam da işte çalıştığı için kimse bakamıyor.
Ben uga. Anne uga. Kita.
O yüzden biz de anneannemle bırakmaya karar verdik. Sonra 19 Ocak'ta gittik onu almaya. Sonra dün kardeşimi almaya kardeşimi aldık ve buraya geldik. Ve bugün de saat 3'te ben arkadaşlarımla okuldan arkadaşlarımla sinemaya gittim. Bugün de babaannemle bu videoyu çekiyoruz.
Peki hangi filme gittiniz?
Ben babaanne.
Evet, babaannemiz de geldi. Ne?
Hep arkada.
Kardeş Takımı diye bir film var. Çok güzel. İsterseniz siz de gidebilirsiniz.
Tavsiye eder misin?
Bayağı iyi.
Tavsiye eder misin?
19 Ocak'ta çıkmıştı. Afacanlar Kamp'ta diye bir film de var. Ona da gidebilirsiniz.
Oğlum
O da güzel bir film.
kolunu ittirmeyin.
Tabii ki o Netflix'te de çıkabilir. Yani orada da oluyor.
Peki bu
Cartoon Network'te onun oynadığı bir tane çocuk da oluyor. Bir tane çizgi film gurmeleri diye bir şey çıkıyor. Onda da o var. Güldür Güldür Çocuk Show'un şeyinde olan, yanında olan şeyi. Baba sen de bize.
Güldür Güldür Show'daki Güldür Güldür Show çocuktaki ekip oynuyor değil mi?
Evet. Evet, sen de bir şeyler de.
Ha. Ben ne söyleyeyim? İşte 15 tatil, sömestr tatilinde çocuklar hani tatilde oldukları için, anneannelerine gittikleri için ben de onları çok özledim.
Ben de kova.
Bugün geldiler. Birlikte zaman geçirelim istedik.
Hadi kızım ko.
Tabii en küçük oğlumuz Yağız Alp birazcık yaramaz ve çok hareketli.
Demin oyun oynuyordum, yani zaman olamadı. Biz de böyle kısa bir böyle giriş yapalım dedik.
Giriş yapalım. Hı.
Aslında bu benim YouTube kanalımdaki ilk videom değil.
Evet, çocuk bebeklik videolarını falan koymuştum.
Bazı benim bebeklik videolarım ve kardeşimin bebeklik videoları zaten bebek. Yani eskiden olan bazen yani şundan küçük olan bazı videolar da var.
Ha, küçüklük videoları. Tamam oğlum.
Onları da izlemeyi tavsiye ederim. Bazen böyle abim var. Abimle çektiğimiz var.
Abin.
Emir abi.
Ha, Emir abin, tamam.
Hani şeye gitmiştik ya, neydi? Mustafa amcam Bodrum'a.
Hmm.
Bodrum'a tatile gitmiştik ya, sen video çekmişsin ha.
Ha, orada da videolar. Ha, tamam.
O benim küçüklüğüm vardı.
Ben de
O kardeşim yoktu o zaman. Yani böyle bir video çektik. Ben de biraz mutlu oldum.
Tamam oğlum, yeter ama.
Babam biraz daha konuşsun isterseniz.
Tamam, bu videoyu fazla uzatmayalım bence Yavuz'a.
Evet, kısa bir video olsun.
Bu giriş videomuz, evet. Takipçilerimizi bu şekilde sıkmamış olur.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize buradan kucak dolusu öpücükler ve kalpler. Görüşürüz.
Tamam.